Yakından alalım da.
Medeni Kanunun kabul edildiği bu günlerde on altı yaşındaki Sıla Şentürk kızımız zorla nişanlandırıldığı vahşi tarafından canice katledildi. Kızımızı zorla nişanlandıranların, onu koruyamayanların ve bu suçu işleyenlerin, işleyen kişinin yargılanması için elimizden gelen tüm desteği vereceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Bu yasaların da, kadınlarımızı koruyacak bu yasaların da bir an önce çıkmasının gerekli olduğunu belirtmek istiyoruz.
Başta ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere eşitlik ve demokrasi mücadelesinde bize güç katan tüm devrimcileri sevgi, saygı ve şükranla anıyoruz. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi kadının insan hakları açısından dev bir adımdır. Bu yasa kadını ve erkeği yurttaşlık temelinde eşitlemiştir. A K P iktidarının kadın erkek eşitliğine inanmayan zihniyeti her geçen gün kazanılmış haklarımızı aşındırı, aşındırdı. iki bin on yedi yılında müftülere resmi nikah yetkisi tanındı. Böylece laik hukukun simgesi olan Medeni Kanunumuzla sağlanan hukuk birliği göz ardı edildi. iki bin yirmi bir yılında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece yarısı kararı ile kadının yaşam hakkını savunan İstanbul Sözleşmesi hukuksuz bir şekilde feshedildi. Şimdi de kadının nafaka hakkına göz dikildi. Değerli basın mensupları, boşanma sonrasında taraflara üç çeşit nafaka hakkı tanınır. Bunlar tedbir nafakası, iştirak nafakası ve yoksulluk nafakasıdır. Daha çok kadının lehine olmasının nedeni boşanma sonrasında yoksullaşan taraf daha çok kadınlardır. Bu tablo toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir sonucudur. Kaldı ki bu nafaka süresiz değildir. Alacaklının yeniden evlenmesi ya da taraflarının birinin ölümü halinde ortadan kalkar. Ömür boyu nafaka ödediğini iddia eden erkekleri TÜİK verileri bile yalanlıyor. iki bin yirmi yılında açıklanan TÜİK verilerine göre Türkiye'de boşananların yüzde, sadece yüzde iki nokta ikisi bir yıldan az evlilik kapsıyor. Değerli basın mensupları, şahsım hükümetinin yaptıkları bunlarla da bitmiyor. Aile hukukunda zorunlu arabuluculuk uygulaması getirilmeye çalışılıyor. Bu düzenleme hayata geçirilirse kadınlar açısından yeni mağduriyetler yaratılacak.
Örneğin kadın şiddet, kadın şiddet uygulayan erkek ile aynı masada uzlaşmaya zorlanacak. A K P hükümeti boşanmaları hızlandırarak dava sürecine yoksullaşan tarafa ve çocuğa bağlanan tedbir nafakasını da ortadan kaldırmayı planlıyor. Boşanma davası sürecince aile konutlarında kadın ve çocukların yaşamasına karar verilebiliyordu. Oysa getirmeye çalıştıkları yeni düzenlemede kadın ve çocuklar birkaç ay içinde aile konutundan çıkarılabilecekler. Zaten ödenmeyen nafakalar için ister öde, ister ödeme dönemi başlayacak. <clears throat> Değerli basın mensupları, biz bu hakları büyük mücadeleler sonunda kazandık. Cumhuriyetimizi kadın erkek beraber kurduk. Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki eşit demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan bir Türkiye'yi yeniden hep birlikte inşa edeceğiz.